Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika tavuklu pesto soslu bir makarna hazırlıyoruz. Kaynayan suyun içerisine yağ, tuz koyalım. Sonrasında bir paket makarnanın ben yarısını kullandım. Sizler dilediğiniz kadarını koyabilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık on dakika pişirdim ve kenara aldım, süzdüm. Sosu için üç adet sarımsak, bir paket krema ve üç yemek kaşığı pesto sosu güzelce kavurdum. Sonrasında üzerine makarnanın suyundan iki çay bardağı koydum ve haşladığım makarnayı da koyarak on dakika dinlenmeye bıraktım. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Tavuğumuz için de yine üç diş sarımsağı güzelce kavuralım ve doğranmış yarım paket tavuk göğsünün içerisine alıp kavurmaya başlayalım. Beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizde videomun altına yazarsanız çok sevinirim. Sonrasında bir yemek kaşığı kadar tereyağı koydum ve tavuğumu kavurmaya devam ettim. Pişen tavukların üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı da kekik koydum. Tavuklarım da bu şekilde hazır olmuş oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.